Ülkemiz ve milletimiz için taşıdığı önemi biliyoruz. İşte bunun için her fırsatta Cumhur İttifakı'nın gücüne
Bir şey var, onu paylaşsam bunu düşünüyorum. Çok üzüleceğiniz haberler alacaksınız. Dik durun. Çok ağlayacaksınız yani. Çok üzüleceksiniz. Dik durun. Olduğu zaman anlarsınız dediğimi. Şeyi unutmayın. Dava kişilerle kaim değildir. Onu unutmayın. Onu unutmazsanız eğer az ağlayacaksınız, az üzüleceksiniz. Unutursanız eğer çok üzüleceksiniz. Dava kişilerle kaim değildir. Öyle bakın olaya. Ama çok ciğerinizi böyle yaralayacak haberler alacaksınız. Orta vadede. Yakın orta vadede.